Show Magazin ailesinin değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler için yepyeni bir video hazırladık ve sizlere sunuyoruz. Umarım videolarımızı diğer videolarımız gibi beğenirsiniz. Bir demet mutluluğun içerisinde aşk yazıyor. Varlığının yokluğunun değerini biliyorum. Bana kıymet ver gerekmiyor. Değer katan sensin bana. Aşkta tarih gerekmiyor. En güzel tarif sensin bana. Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan aşkına özel en güzel en özel paylaşımlar. Her şeyin bir sonu olsa bile aşk sonsuz olmalı. Sıla Türkoğlu. Ateşin etrafından dönen pervane gibi sonsuzluğa ulaşmalı. Aşkın denizinde değer nedir? Ben bir kum tanen olmaya razıyım. Sana bakan bu gözlerin her şeye kör olmasına hazırım. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan severler için aşk dolu paylaşımlar, mutluluk paylaşımları siz değerli takipçileri ve sevenleri için değerli Sıla Türkoğlu severler. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup özel ve değerli düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu sona kadar izlemeyi ve videoda en sonda kalp bırakmayı, yorum kısmında kalp bırakmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar diyoruz. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.